Türkiye'de hip hop müziğin öncü isimlerinden Fuat Ergin bu kez yolda. İlk durak Eskişehir'de, konuklar Joker ve Allame.
Kafan dolu boşaltınca da zor. Kısık ateşte pişen metafor. Sükut ediyorsan diyorlar. Bunun ağzı var, neden dili yok.
Yo, Jokzilla, bir akapella alalım mı?
Ya hepiniz pessimist, rap eşittir battle is dead. Yeni nesil için hayat para, oyun kumar, evcilik seks. İmaj bizde hip hop, inanç olan bizdeki fark. Tarz değiştir, kitleni sat. Hip hop job sisteki kamp.
Hep Hip Hop Yolda. Eskişehir.
Müzik, muhabbet ve keşiflerle dolu bu yolculuğu alternatif kültürün habitatında izleyin.